Muazzama ve muhita o menzili ışıklandırıyorlar ve güneş gibi tevhidi gösteriyorlar. Birinci hakikat, fettahiyet hakikatidir. Yani Fettah isminin tecellisiyle basit bir maddeden ayrı ayrı çeşit çeşit hadsiz muntazam suretlerin beraber her tarafta bir anda bir fiil ile açılmasıdır. Evet, nasıl ki umum kainatın bağıstanında ayrı ayrı hadsiz mevcudatı çiçekler misillü Fettah ismiyle her birisine münasip bir tarz-ı muntazam ve bir şahsiyet-i mümtaze ve bir şahsiyet-i mümtaze kudret-i fatıra açmış, vermiş. Aynen öyle de fakat daha mucizatlı olarak zemin bahçesinde dört yüz bin enva-ı zihayata dahi her birisine gayet sanatlı ve hikmetli bir suret-i mevzune ve müzeyyene ve mümtaze vermiş. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Yahlugukum fi butini ümmehatikum halgan min ba'di halgin fi zulümati selasin zalikumullahu rabbukum lehul mulku la ilahe illa huve fe enna tusrafun. İnnallâhe yahfâ aleyhi şey'un fil ardı ve lâ fis semâ huvellezî yusavvirukum fil erhâmi keyfe yeşâ'u la ilahe illa huvel azizül hakim. Sadakallahu lazim. Ayetlerin ifadesiyle tevhidin en kuvvetli delili ve kudretin en hayretli mucizesi suretleri açmasıdır. Meal-i şerifi, hiç şüphe yok ki ne yerde ve ne de gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Rahimlerde dilediği gibi size şekil veren O'dur. Ondan başka ilah yoktur. O azizdir, hakimdir. Hiç şüphe yok ki ne yerde ve ne de gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Rahimlerde dilediği gibi size şekil veren O'dur. Ondan başka ilah yoktur. O azizdir, hakimdir. Ali İmran beş altı.
Ayetlerinin ifadesiyle tevhidin en kuvvetli delili ve kudretin en hayretli mucizesi suretleri açmasıdır. Bu hikmete binaen fethi suver hakikati tekrar ile birkaç suretlerde Risale-i Nur'da ve bilhassa bu Risale'nin ikinci makamının birinci babında altıncı ve yedinci mertebelerinde ispat ve beyan edilmesinden onlara havale edip burada bu kadar deriz ki, fenni nebetat ve fenni hayvanatın şehadetiyle ve tetkikat-ı amikasıyla bu feth-i suverde öyle bir ihata ve şumul ve sanat var ki bir tek vahid, vahid ehadden ve her şeyde her şeyi görebilecek ve yapabilecek bir kadir mutlaktan başka hiçbir şey bu cemiyetli ve ihatalı fiile sahip olamaz. Fenn-i nebatat ve fenn-i hayvanatın şehadetiyle ve tetkikat-ı amikasıyla bu feth-i suverde öyle bir ihata ve şumul ve sanat var ki bir tek vahid-i ehadden ve her şeyde her şeyi görebilecek ve yapabilecek bir kadir mutlaktan başka hiçbir şey bu cemiyetli ve ihatalı fiile sahip olamaz. Çünkü bu feth-i suver fiili ise her yerde ve her anda bulunan nihayetsiz bir kudretin içinde nihayet derecede bir hikmet, bir dikkat, bir ihata ister. Ve böyle bir kudret ise ancak bütün kainatı idare eden bir tek zatta bulunabilir.
İnsanlar rahminde, ana rahminde insan Fettah ismiyle bir suret açtırıyor. Göz, kulak, el, ayak, mide, bağırsak. Bunların hepsinin kainatla alakası var. Yani mideyi yapan topraktan çıkan gıdayı bilendir. Gözü yapan güneşi orada durdurandır. Bu cildi yapan havanın terkibini bilendir. Havanın terkibini ayarlayandır. Yoksa balık gibi oksijen ciğerini yakar öldürürdü.
Fettahiyet sırrı yalnız rahimlerdekini değil, her şey bir şeyin rahmindedir yani. Yani her şey bir şeyin rahmindedir. Yani baharın çiçekleri havanın rahminde. O rahimde onları açtırıyor. Hakikatler Risale-i Nur'un rahminde. Onları açtırıyor. Filancalara açılmadı sana nasıl açılır? Açılır. Açacak olan Allah'tır. Fettahiyet var orada. İlim, hikmet, kudret, irade, bunların hepsi o fettahiyete yardım etmese o fettah işte. Ana rahmindeki çocuğun fettahiyetle, sima ile teçhiz edilmesi bütün alemi bilmekle mümkündür. Aksi halde mümkün değildir. Evet.
Evet, mesela mezkur ayetlerin ferman ettikleri gibi üç karanlık içinde bütün validelerin erhamında insanların suretlerini ayrı ayrı mizanlı, imtiyazlı, zinetli ve intizamlı olarak hem şaşırmadan, yanlış etmeden, karıştırmadan basit bir maddeden açmak ve yaratmak olan fettahiyet ve umum ruh-u zeminde aynı kudret, aynı hikmet, aynı sanatla umum insanları ve hayvanları ve nebatları ihata eden bu feth-i suver hakikati vahdaniyetin en kuvvetli bir bürhanıdır. Evet, mesela mezkur ayetlerin ferman ettikleri gibi üç karanlık içinde bütün validelerin erhamında insanların suretlerini ayrı ayrı, mizanlı, imtiyazlı, zinetli ve intizamlı olarak hem şaşırmadan, yanlış etmeden, karıştırmadan basit bir maddeden açmak ve yaratmak olan fettahiyet ve umum ruh-u zeminde aynı kudret, aynı hikmet, aynı sanatla umum insanları ve hayvanları ve nebatları ihata eden bu feth-i suver hakikati vahdaniyetin en kuvvetli bir bürhanıdır.
Çünkü ihata etmek bir vahdettir. Şirke yer bırakmaz. Ve birinci bapta vücudu, vücubu vücuda şehadet eden on dokuz hakikat nasıl ki vücutlarıyla Halik'in vücuduna delalet ederler, öyle de ihatalarıyla da vahdete şehadet ederler. Bizim yolcunun üçüncü menzilde gördüğü ikinci, ikinci hakikat, Rahmaniyet hakikatıdır. Yani gözümüzle görüyoruz. Birisi var ki bize zemin yüzünü rahmetin binlerle hediyeleriyle doldurmuş. Yani gözümüzle görüyoruz. Birisi var ki bize zemin yüzünü rahmetin binlerle hediyeleriyle doldurmuş. Bir ziyafetgah yapmış ve rahmaniyetin yüz binlerle ayrı ayrı lezzetli taamları içinde dizilmiş bir sofra etmiş. Ve zemin içini rahimiyet ve hakimiyetin binlerle kıymetdar ihsanlarını cami bir mahzen yapmış. Ve zemini devr-i senevisinde bir ticaret hükmünde her sene alemi gaybtan levazımat-ı insaniye ve hayatiyenin yüz bin çeşitlerinden en güzellerini içine alarak yüklenmiş bir nevi sefine veya şimendifer gibi ve her baharı ise erzak ve elbisemizi taşıyan bir vagon hükmünde olarak bizlere gönderir. Bizi gayet rahimane beslettirir. Ve bütün o hediyelerden, o nimetlerden istifade etmemiz için bize de yüzlerle ve binlerle iştihalar, ihtiyaçlar, duygular, hissiyatlar, hisler vermiş. Evet, ayet-i hasbiyeye dair olan dördüncü şuada izah ve ispat edildiği gibi bize öyle bir mide vermiş ki hadsiz taamlardan lezzet alır. Ve öyle bir hayat ihsan etmiş ki duygularıyla bir sofrayı nimet gibi koca cismani alemde hadsiz nimetlerinden istifade eder. Ve öyle bir insaniyet bize lütfetmiş ki akıl ve kalp gibi çok aletleriyle hem maddi hem manevi alemin nihayetsiz hediyelerinden zevk alır. Ve öyle bir İslamiyet bize bildirmiş ki alemi gayb ve alemi şehadetin nihayetsiz hazinelerinden nur alır.
Ve öyle bir iman hidayet etmiş ki, dünya ve ahiret alemlerinin hasra gelmez envarından ve hediyelerinden tenevvür edip müstefit eder. Güya rahmet tarafından bu kainat hadsiz antika ve acip ve kıymetli şeylerle tezyin edilmiş bir saraydır. Ve bütün o saraydaki hadsiz sandıkları ve menzilleri açacak anahtarlar insanları, insanın ellerine verilmiş ve bütün onlardan istifade ettirecek olan ihtiyaçlar, hissiyatlar insanın fıtratına verilmiş. İşte böyle dünyayı ve ahireti ve her şeyi kaplamış bir rahmet, elbette o rahmet vahidiyet içinde bir ehadiyetin cilvesidir. İşte böyle dünyayı ve ahireti ve her şeyi kaplamış bir rahmet, elbette o rahmet vahidiyet içinde bir ehadiyetin cilvesidir. Yani nasıl ki güneşin ziyası mukabilindeki umum eşyayı ihata etmesiyle vahidiyete bir misal olduğu gibi, parlak ve şeffaf her bir şey dahi kabiliyetine göre güneşin hem ziyasını, hem hararetini, hem ziyasındaki yedi rengini, hem aksi misalini almakla ehadiyete bir misal olduğundan elbette o ihatalı ziyayı gören adam arzın güneşi vahittir, bir tektir diye hükmeder. Ve her parlak şeyde, hatta katrelerde güneşin ışıklı, hararetli aksini müşahede eden o adam, güneşin ehadiyetini, yani bizzat güneşi sıfatlarıyla her şeyin yanındadır ve her şeyin ayne-i kalbindedir diye bilir. Aynen öyle de Rahman-ı Zülcemal'in geniş rahmeti dahi ziya gibi umum eşyayı ihatası, o Rahman'ın vahidiyetini ve hiçbir cihette şeriki bulunmadığını gösterdiği gibi, her şeyde, hususen her bir zihayatta ve bilhassa insanda o cemiyetli rahmetin perdesi altında o Rahman'ın ekser isimlerinin ışıkları ve bir nevi cilve-i zatiyesi bulunarak her ferde bütün kainata baktıracak ve münasebettarlık verecek bir cemiyet-i hayatiye vermesi dahi o Rahman'ın ehadiyetini ve her şeyin yanında hazır ve her şeyin her şeyini yapan o olduğunu ispat eder.
Evet, nasıl ki o Rahman, o rahmetin vahidiyetiyle ve ihatasıyla kainatın mecmuunda ve zeminin yüzünde celalinin haşmetini gösteriyor. Öyle de ehadiyetin cilvesiyle her bir zihayatta, hususan insanda bütün nimetlerinin numunelerini o fertte toplayıp o zihayatın alat ve cihazatına geçirip tanzim ederek mecmu-u kainatı parçalanmadan o tek ferde bir cihette aynı hanesi gibi verdirmesiyle dahi cemalinin hususi şefkatini ilan eder ve insanda envai ihsanatının temerküsünü bildirir.
Satır başı.
Çok az bir Üçüncü hakikati çok. Hem nasıl ki bir kavunun mesela her bir çekirdeğinde o kavun temerküs ediyor. Ve o çekirdeği yapan zat elbette odur ki o kavunu yapar, sonra ilminin hususi mizanıyla ve hikmetinin ona mahsus kanunuyla o çekirdeği ondan sağar, toplar, tecessüm ettirir. Ve o tek kavunun tek ve vahid ustasından başka hiçbir şey o çekirdeği yapamaz. Ve yapması muhaldir. Aynen öyle de Rahmaniyetin tecellisiyle kainat bir ağaç, bir bostan ve zemin bir meyve, bir kavun. Ve zihayat ve insan bir çekirdek hükmünde olduğundan aynen öyle de Rahmaniyetin tecellisiyle kainat bir ağaç, bir bostan ve zemin bir meyve, bir kavun. Ve zihayat ve insan bir çekirdek hükmünde olduğundan elbette en küçük bir zihayatın Halık'ı ve Rabbi, bütün zeminin ve kainatın Halık'ı olmak lazım gelir. Elhasıl nasıl ki ihatalı olan fettahiyet hakikatıyla bütün mevcudatın muntazam suretlerini basit maddeden yapmak ve açmak vahdeti bedahatle ispat eder. Öyle de her şeyi ihata eden rahmaniyet hakikati dahi vücuda gelen ve dünya hayatına giren bütün zihayatları ve bilhassa yeni gelenleri kemali intizamla beslemesi ve levazımatını yetiştirmesi ve hiçbirini unutmaması ve aynı rahmet her yerde, her anda ve her ferde yetişmesiyle bedahatle hem vahdeti hem vahdet içinde ehadiyeti gösterir.
Risale-i Nur ismi hakim, Risale-i Nur ismi hakim ve ismi Rahim'in mazharı olduğundan Risale-i Nur'un birçok yerlerinde hakikat-ı rahmetin nükteleri ve cilveleri izah ve ispat edildiğinden burada bu katre ile bahre işaret edip o pek uzun kıssayı kısa kesiyoruz. Seyyahımızın üçüncü menzilde müşahede ettiği.
Sual var mı?
Dua talepleri var. Dua talepleri var.
Nizamettin Yazıcı dua istiyor. Şehadet bir çağrıdır. Maddi manevi hastalıkları için dua istiyor. Yusuf Fani makamdan ve sizden maddi ve manevi hastalarım için dua istiyoruz. Hemdem Risale-i Nur dua istiyor. Lamia Nur dua talep ediyorum. Mesne-i Nuriye duanıza muhtacım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri okunan ders Kur'an iden hasıl olan sevap hürmetine, ehli imanın bütün hastalarına acil şifalar, bütün dertlilerine acil devalar, bütün borçlarına borç eleminden kurtulmalar, cümlemize dareyinde saadet ve selametler nasip ve müyesser eyleye. Ahir akıbetimizi hayrede, ahir ömrümüze kadar el, ayak, göz, kulak nimetlerinden bizleri mahrum etmeye. Yeryüzünde dara düşmüş ne kadar Müslüman, Müslüman varsa Rabbim onlara imdat eyleye. Hususan Filistin'de o zalim, kahhar, kafir, şeylerin, Yahudilerin zulmü altında inleyen o yavrulara, o insanlara, o analara, o bacılara yardım ede. Onları da kahhar ismiyle kahrı perişan eyleye. İntikamımızı Rabbim kendisi ala. Filistin'de zulmedenlerden intikamımızı Rabbim kendisi ala. Filistin'de zulmeden o zalimlerden intikamımızı Rabbim kendisi ala. Ahirete iman ile intikal etmeyi, cennet ve cemaliyle müşerref olmayı cümlemize nasip ve müyesser eyle. Lillahil Fatiha.